İran, kuraklık ve kötü su yönetimi nedeniyle giderek daha ciddi bir su kriziyle karşı karşıya. Uzmanlar yalnızca iklim değişikliği değil, verimsiz tarımsal sulama yöntemleri ve aşırı yeraltı suyu kullanımı da krizin temel sebepleri arasında. İngiltere Wolverhampton Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hamid Poran, İran'da yeraltı sularının aşırı kullanıldığını belirtiyor. Son yıllarda suya ulaşmak için kuyuların daha da derinleştirildiği, bunun da uzun vadede çevresel felaketlere yol açabileceği uyarısında bulunuyor. Uzmanlar İran'daki su yönetiminin giderek siyasallaştığını ve etkin bir şekilde yönetilemediğini vurguluyor. Tarım sektörüne fazla odaklanılması ve yerel baskılar nedeniyle uzun vadeli su yönetimi planları oluşturulamadı. İran, su taşımak için deniz suyu arıtma projeleri üzerinde çalışıyor ancak bu projelerin çevresel maliyetleri yüksek. Uzmanlar sorunun çözümünün mühendislikten ziyade daha uzun vadeli ve sürdürülebilir bir su yönetiminde olduğunu belirtiyor. İran'ın su yönetimi gelecekte bir ulusal güvenlik sorunu haline gelebilir. Uzmanlar yeraltı sularının tükenmesi ve göç gibi sorunlarla karşı karşıya kalmamak için daha etkili politikaların bir an önce uygulanması gerektiğini ifade ediyor.